Emziren annenin orucu nasıl olmalıdır diye sormuşlar. Ramazan daha var ama <laughs> Ramazan'ı hatırlatan sorular gelmeye başladı. E, emziren anne e, doktorla görüşür. Çocuğun yaşına göre bakar. üç aylık, beş aylık, iki yıllık oldu mu olmadı mı diye. Yani çocuğun bünyesi, anne sütü çok önemli. Eğer doktor diyorsa ki anne sütüyle emzirmeye devam edin. Şu anda oruç tutmayın, çocuğun gıdasına engel olur, sütünüz azalabilir. E, dikkatli olun diyorsa doktorun sözü e, bizim için muteber sözdür. Bu işi bilen bir doktorun sözü takip edilmelidir. E, doktora rağmen iş yapmayın. Bu sadece bu konuda değil, herhangi bir konuda. Doktor sana sigara içme, içersen sen e, yaşayamazsın fazla dediği anda o sigara ona harama dönüşür. Yani işi bilen bir doktorun sözü bizim için dini bir fetva gibidir. Çünkü sağlığı korumak da dini bir görevdir. Ey, ey Allah'ın kulları, tedavi olun diyor. Hazreti Peygamber kendi döneminde bazı sahabileri meşhur bir hazık olan bir doktorun yanına e, doktorluk öğrenmeye gönderiyor. Gidin ondan kapın bir şeyler diyor. Peygamberin kendi nebevi sün, e, tıbb, tıbbı nebevi ki Peygamberimizin tıbbı daha çok tıpla ilgili öğretileri koruyucu hekimlikle ilgilidir. Tedaviden çok koruyucu hekimlikle ilgilidir. İslam bilimin, ilmin, aklın, vicdanın öngördüğü, aklın, vicdanın öngördüğü hiçbir şeye hayır demez. Dinin kuralları bu kadar net, açıktır.